Oğlum bu sikici mi bu bir gemi? Çisirik sikiyor amına koyayım. Orospunun oğlu. Gel bakayım. Ha, sağ tıka basınca. Aa, gemi. Ay, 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 ay. Yürüyor mu? Anladım abi. Ay! Ananı sikeyim. Ya amına koyayım ya. Yat oğlum aşağıya. Amına koyarım senin ha. Dur çevireyim dur. Dur çevireyim dur. Ya dur be amcık. Nereye gidiyor bro? Puanlı komutan verecek bana. 500 de doblon verdi. Bu 500 doblonla ne alabiliyormuşuz bakalım. <coughs> Ölüyorum. Ananı sikim ölüyordum. Oha, 50.000 doblon 2800 lira mı? Ananın amı. Abi doblonla ne alabiliyoruz peki? Doblon. Doblonla ne alabiliyoruz? Buradan en ucuzu ne var lan? Şöyle 500 doblon. Premium falan çekebiliyor muyuz acaba 500 doblonla? Dur bakayım. Çok merak et. Hayır, purchase'lamak istemiyorum ya. Bir dakika. Ne oluyor?
Hayır, öldüm. Patla artık. Ne olur patla artık. Allah rızası için patlatın şunu. Lan patla artık. Ananı Abi neden patlamadı ya? Hepsini misledim amına koyayım. Ben size bir şey diyeyim mi? Bunu mislemedim ama. Bak şimdi bak. Drive by, drive by, drive by, drive by. God damn amına koyayım. Bana seni Tokyo, and then seni beni hini beni hini hini beni Tokyo. Tokyo. Amına koyayım. Ha. Ha? Ha. Önümde gemi var. Yok, kara varmış.